Evet, açılış konuşmalarını yapmak üzere Arpaçay Dernekleri Federasyonu ATAFED Onursal Başkanı Sayın Özdemir Polat Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Kars-Ardahan-Iğdır Dernekler Federasyonu organize ettiği yedinci Kars-Ardahan-Iğdır Tanıtım Günlerine hoş geldiniz. Hepinizi Tertip Komitesi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biraz Kars'ımızdan bahsetmek istiyorum. Milli mücadelenin ilk zaferlerinden olan Kars'ın düşman işgalinden kurtuluşunun Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk temel taşlarından birisi olmuştur. Kars, Ardahan, Iğdır'ın tarihi, kültürel, doğal zenginliklerini, bölgemize ait eşsiz organik ürünlerini değerli, değerli konuklarımıza ağırlarken tanıtıp bilgilendirmekten onur duyacağız. Bu özverili çalışmayı dört güne sığdırmak çok zor. İşte tam da bu sebepten dolayı sizleri bölgemizde yapılan Kars, Ardahan, Iğdır yaylarındaki festivallere, kışın Sarıkamış ve Yalnızçam kayak tesislerine, şifa kaynağı olan Tuzca tuz mağaralarına ve en çok da Ocak'ta Sarıkamış şehitlerini anma etkinliklerine ve az örneğine rastlanan Donan Çıldır Gölü'ndeki yapılan Kristal Buz Festivali'ne davet ediyorum. Ve hepinizi şükranlarımla, saygıyla selamlıyorum. Şimdi müsaade ederseniz sayın başkanlarımız kendilerini tanıtsınlar tek tek. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.